29 Ekim'imiz kutlu olsun.
29 Ekim kutlu olsun. Hey.
Merhaba anne. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Söyleyemedik yavrum benim. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün 29 Ekim arkadaşlar. 29 Ekim çok güzel challenge'larımız geliyor.
Evet.
Birincisi slime challenge'ımız.
Bir de bayramınız kutlu olsun.
Arkadaşlar bu bizim ikinci slime yapışımız. Hemen başlayalım. İlk önce 3 Tamam, dikkatli olalım.
Ben dökmek istiyorum ama. Tabii ki. Ben dökebilir miyim?
Arkadaşlar çok
Bırak. O çok ağırmış ablam.
Bak ama öyle öyle öyle.
Gel gel
Dökelim arkadaşlar şöyle, çok güzel. Belki pembe bir slime olur arkadaşlar ama boyamız da var bizim.
Ama ben pembe istemiyorum, kırmızı istiyorum.
Şöyle.
Şimdi de
Oradan da oradakini de alalım mı? Alayım. Şuradan arkadaşlar.
şimdi sıra sıcak suda mı anne?
Burada biraz daha bekle. Bir dakika. Dış ses o.
Diş ses sıcak sıcak.
Bekle. İlk önce şunu da biraz dökelim arkadaşlar. Hemen bunu da ben dökeyim. Meyruş dökmüştü onu. Çok az kalmış ya içinde de zaten. Döktüğümüz anda geldi. Evet hemen.
Döktük. Şimdi sıcak suda mı?
Döktük. Bir dakika kapağını açacağım. Evet sıcak suda ama sen dikkat et, ben dökeyim bunu bakın.
Anneciğim. İçime.
Diğerini. Tamam sen dök bakalım.
Ay yumuşacık oluyor abicim ay.
Sen dök bakalım. Sen dök. Ama şu sıcağa dikkat et. Evet döktük. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim kısımda tıraş köpüğü kısmında arkadaşlar.
Ya ben de olmasını istiyorum.
Tamam. Bekle ben sıkacağım sende. Bekle, arkadaşlar ben baya baya köpüklü olmasını istiyorum.
Ben ne yapacağım? Sıra bende.
Biraz da sen sık. Bol bol sık. En sevdiğim kısmında arkadaşlar tıraş köpüğü çok bol olmasını istiyorum. Yeter yeter yeter.
Çok bol oldu. Tekrar ben de sıkacağım.
Arkadaşlar dayanamıyoruz. Dayanamıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan arkasından bebe yağımız var.
Hemen bebeği ikimiz dökeceğiz.
Arkadaşlar elimiz tıraş köpüğü oldu.
Benim elim tıraş köpüğü olmadı arkadaşlar.
Hemen ilk önce karıştırmaya başlayalım yavaşça.
Ben de.
Bekle Meyra'cığım ben bir...
Sen karıştır, ondan sonra ben tekrar karıştırıyorum.
Tamam ben bir karıştırayım arkadaşlar iyice. Şöyle.
Sıra bende alabilir mi?
Pembeye dönüşmüş gibi.
Ama biz şimdi kırmızıdan katacağız.
Ya da maviden arkadaşlar. Tamam bence bu kadar yeter.
Ben karar veremiyorum ama kırmızıya karar verdim.
Bence biraz da ben yapayım.
Ben de biraz karıştırayım ondan sonra.
Tamam bekle, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter arkadaşlar.
Ay tıraş köpüğü bulaştı.
Çünkü ben hızlı geçmek istiyorum. Hemen slime'la oynamak istiyorum arkadaşlar. Oynamak çok eğlenceli. Şöyle bulaşmasını istiyorum böyle. Slime'ın hiçbir şey gitmesini istemiyorum. Bundan çok az dökmemiz gerek arkadaşlar. Çünkü bu biraz da değişik bir şey. Bu çok kaynar.
Hadi abla dök.
Dış ses yardımcı olabilir mi bize?
Yok ses yardımcı olamaz. Çarkışını atacaksın.
Oh no, dökemedim ya.
Şimdi devam edelim karıştırmaya. Abla karıştırıyor.
Evet arkadaşlar, kıvamında oluyormuş gibi, bir dakika.
Ben de karıştırmak istiyorum ablacığım.
Çok zor ama bunu karıştırmak arkadaşlar.
Abla bir zorlanırsam sana söylerim ablacığım.
Şöyle kıvamını da bir arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde gösterelim.
Ama biz şimdi kırmızı satacağız değil mi anne?
Kırmızı ya da mavi bir renk katacağız arkadaşlar.
Ben kırmızı.
Tamam, ben de belki mavi katmak istiyorum.
Ya
Arkadaşlar kıvamı çok güzel oldu. Gözüküyor.
ay çok sert abla.
İşte dedim ben değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar güneş de geliyor. Çok güzel.
Evet.
Kararmıştı, aydınlık oldu. Bence yeter bunu arkadaşlar. İki tabağa bölelim bunu arkadaşlar. Sonra sim ve boyamızı dökeceğiz.
Evet arkadaşlar. Ben neden ayağa kalktım anlamadım ama.
Elimize alalım mı dış ses? Evet, elimize alıp ayıralım arkadaşlar.
Elimize almayacağız anne.
Bekle, ben de elime alacağım ilk önce.
Sezdim.
Oo arkadaşlar, kıvam güzel gözüküyor.
Ben de
Vay vay vay, çok güzel. Oo bekle, ben de alayım mı?
aldığını söyleme.
Şöyle oh.
Ya ben de alacağım ama.
Tamam, sen de al. Arkadaşlar biraz da elimizle böyle bir karıştırayım ben.
Ben de elimle karıştıracağım.
Bir de versene, ben bir karıştırayım.
Dur be.
Her yerim köpük oldu, bekle Meyruş. Her yerim köpük oldu, peçeteyle.
Benim de.
Peçeteyi alsana şuradan, bak sil. Benim olmadı da senin oldu. Köpük oldu bak. Al. Bak şuradaki peçeteyle al arkadaşlar. Orada peçetemiz var. Meyra bak peçeteyle sil oralarını.
Ya abla sonra sileriz.
Dinlemiyor arkadaşlar. Ya çok köpük köpük olur. Neyse arkadaşlar birazcık daha şöyle şöyle şu kısımları. Böyle sen bir elini siler misin lütfen?
Ya abla.
Neyse bekle ben.
İstediğim gibi yaparım.
Arkadaşlar ayıralım. Bunu Meyra'ya vereceğim. Heh, al bakalım.
Abla.
Arkadaşlar burada benim olacak. Bence çok güzel. Şunu da şöyle koyalım mı? Evet koyalım. Bir böyle kıvamına bakmak istiyorum arkadaşlar. Bence çok güzel oldu.
Şu sesleri duyar mısınız arkadaşlar? Abla bir sessiz ol.
Arkadaşlar pembe oldu ama şimdi boyamızı katacağız. Boya nerede dış ses? Sen biliyor musun? Heh, arkadaşlar şuradaymış. Mevüş getiriyor şu anda. Evet arkadaşlar ben bol bol döktüm. Şöyle bakın.
Ben de.
Mevüş de döktü arkadaşlar.
Şimdi karıştıralım.
Karıştıralım. Şimdi de sim dökeceğiz arkadaşlar. Bunları bitirdik. Boyası tam yerine geldikten sonra. Arkadaşlar mavi olmaya başladı bile.
Gelmezse belki biraz daha dökeriz. Benimki hiç başlamadı anne.
Dış ses.
Olmuyor ama.
This is olmadı.
Bekle ben karıştırayım mı dur.
Anne this is olmadı işte.
Ama izin vermiyorsun ki bir yapmama bak.
Bu turuncu oluyor.
Karıştırmamız.
Aa, kırmızı.
Kırmızı olmaya başladı işte. İyice bir şöyle arkadaşların önünde. Anne biraz daha döksün dış ses bence Meyra.
Tamam, döksün.
Ben yavaşça.
Ya ben dökerim. Yavaş.
Döksene, dök dök. Yeter. Döktü arkadaşlar, tamam. Ve bu zor oluyor galiba arkadaşlar birazcık. Çok güzel.
Elime çok boya bulaştı ses.
Ama Meyra'cığım bekle. Bekle bak, bunları böyle karıştıracağız. Zaten geçeriz o boyaları. Evet. Var bakayım bir seninkinden biraz.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel bu kırmızı.
Meyra'nın rengi çok güzel oldu. Ben artık tabaktan alıp buraya koymak istiyorum arkadaşlar. Bakın benimki de arkadaşlar şöyle göstereyim.
Seninkine bir bakabilir miyim? Seninkine bir bakabilir miyim?
Bekle, olmaz elin senin kırmızı arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakar mısınız şöyle. Şimdi sim dökmek istiyorum arkadaşlar ama bunu kabının içinde yapacağım.
İlk önce ben dökeceğim.
Ama sen de kabının içinde yap arkadaşlar. Belki dışarılara dökülmesin simimiz. Pembe yapmak istedim Eylül. Ben de pembe yapmak istiyorum. Çünkü maviye pembe çok uygun.
Ben sarı yapmak isterim ama sarıya olmuyordu.
Bence arkadaşlar galiba bizim sarı arkadaşlar şu anda pembe açık. Biz pembe yapmak istedik. Bence çok güzel olacak simli falan, her şey uygun bir şekilde güzel olacak arkadaşlar. Karıştıralım bakalım arkadaşlar nasıl bir parlaklık elde edecek. Azsa belki biraz daha dökeriz.
Çok az. Vallahi hiç gelmiyor.
Ben böyle parlamasını istiyorum arkadaşlar ama bu simler birazcık...
Olmayacak. Oo, çok güzel parladı benimki.
Bence bu kadar yeter Meyra'cığım. Bu kadar yeter Meyruş. Bak ben fazla döktüm. Yeter bu kadar.
Arkadaşlar olunca size oynamamı göstermek istiyorum bir iki dakika.
Arkadaşlar bakın çok parlak oldu şuralar falan. Çok parlıyor benimki.
Şimdi arkadaşlar benimki hiç parlamıyor ama.
Galaksi oldu. Benimkinin adına Galaksi veriyorum arkadaşlar. Daha arkadaşlar çarşamba günleri bir slime alışverişine gidiyoruz arkadaşlar.
Benimki hiç parlamadı.
Yani slime'lar videoları böyle gelecek. Kutudan ne çıkarsa slime challenge falan.
Arkadaşlar ben bir oynarken size göstermek istiyorum.
Bakın arkadaşlar ben şöyle yapacağım.
Şöyle bir açacağım. Açıyorum.
Balon mu yapacaksın? Ben balon yapacağım.
Evet arkadaşlar ben balon yapacağım. Tabii yapabilirsem.
Ben de yapacağım arkadaşlar. Bakalım.
Arkadaşlar yapamadım.
Bakın arkadaşlar bir de benimkini izleyin. Bakın olacak kesin. Ya olmadı ya. Neden olmuyor? Galiba biraz fazla tıraş köpüğü koyduk ya. Ama arkadaşlar bakın çok güzel ses çıkıyor. Bir sussana bak.
Bir de bak arkadaşlar ben bir de şöyle oynayacağım. Bir dinlesenize bak.
Arkadaşlar.
Bak bak Meyroş. Meyroş bak. Meyroş. Meyroş bak. 4 kat yaptım arkadaşlar. Meyroş bir dinle.
Arkadaşlar siz bir de benimkini dinleyin.
Arkadaşlar hep bu hisse.
Ben de seninkine bakacağım, sen benim.
Bakayım çok güzel olmuş. Arkadaşlar ben bir de Meyra'nın slime ile oynamak bakmak istiyorum.
Ben de senin slime'ını oynamak istiyorum.
Çok sıvı olmuş Meyra'nınki.
Seninki de sıvı olmuş.
Bence güzel arkadaşlar. Ben bir de Meyra'nınkini açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı?
Ben de ablamınkini.
İlk önce şöyle yapacağız. Şöyle bir elimle bastırayım arkadaşlar iyice. Sonra böyle yapalım.
Oklava gibi.
Çok simli Meyra'nınki şu anda gözüküyor. Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bir dinlesene bak Meyra'nınki çok şık çıkıyor.
<gasps> Bak bana birazcık ablam oldu şimdi sende.
Ver ver ver, bu benimki. Arkadaşlar ben kendimkini çok beğeniyorum derken mavi slime şuraya düşmüş.
Ben biraz daha.
Aa, olmaz Meyroş. Bayağı simli seninki.
İlk önce ben. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar slime'larımızı çok beğendim. Gerçekten ikinci slime yapışımız ama arkadaşlar slime videolarımız gerçekten gelecek.
Evet.
Gözü kapalı slime videoları gerçekten izlemenizi istiyorum beni arkadaşlar.
Evet. Anne bak.
Abone olmayı
Anne tren yolu yaptım. Vır vır.
arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bu da tren.
Bay bay.
Bay bay.